Oh. Oğlum ananı satayım. Oğlum, oğlum kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar kamerada ne yakaladığıma inanamayacaksınız. Arkadaşlar öylesine bir şey yakaladım ki. Arkadaşlar öylesine bir şey yakaladım ki. Şimdi size söyleyeceğim. Arkadaşlar bugün çok hastayım biraz, o yüzden konuşamıyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar dün kameramda geziniyordum. Bir bak ve bir baktım dondurmacı Rod'un arabasını gördüm. Evet arkadaşlar gerçekten söylüyorum. Onun arabasını gördüm. Ve arkadaşlar bir baktım dedim. Acaba bu dondurmacı Rod hala burada mı? Bir baktım arkadaşlar buradaymış. Şimdi bugün sizlerle kameradan Rod'u, dondurmacı Rod'un kameralarda yakalayacak mıyız? Arkadaşlar şimdi bu videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuza geçtik. Şimdi arkadaşlar ilk önce hangi yere bakalım? Tabii ki de mutfağa bakalım. Mutfakta da olması gerek. Evet. Mutfakta yok oğlum ya. <gasps> Oraya bir sürü bıçak bırakmış. Evet arkadaşlar oraya bıçak bırakmış. Şimdi arkadaşlar sizlerle koridora bakalım. Evet koridora baktık. Koridorda da yok. O zaman dışarıya bakalım, dışarıya. Belki dışarıdadır. Arabasını da görürüz belki, belli mi olur? Evet dışarıya baktık. <gasps> Arkadaşlar bakın demiştim. Dondurmacı, dondurmacı Rod'un arabası hala orada. Bakın hala orada duruyor. Ama bakalım Rod içinde mi? Evet arkadaşlar yani öyle. <gasps> Oğlum sanki Rod geçti gibi. Arkadaşlar sanki dondurmacı Rod geçti. Arkadaşlar bir şey bir şey kaçırdım mı? Lütfen arkadaşlar yorumlara yazınız. Evet arkadaşlar ben videoyu durduracağım. <clears throat> Evet arkadaşlar videoyu açtım. Şimdi arkadaşlar gene mutfağa bakalım. Evet mutfağa baktık. <gasps> Mutfakta. Oğlum. Oğlum ananı satayım mutfakta. Oğlum ananı satayım. Oğlum mutfakta ne yapıyor? Durun arkadaşlar şimdi sizlerle arkadaşlar gene başka bir yere bakacağız. Bakalım hala mutfakta mı? <gasps> Mutfakta değil. Oğlum nereye geldi? Oğlum inşallah buraya gelmez. Durun arkadaşlar buraya gelirse ben saklanacağım. Şimdi koridora bakalım. Koridorda da yok. Hadi arkadaşlar. Şimdi gene mutfağa bakalım. Mutfakta da yok oğlum ya. Nerede o zaman? O zaman ee, mutfağa değil de şu. Gene koridora bakalım. Koridora. Evet koridora baktık. Koridorda. Oğlum anasını satayım inşallah buraya gelmez. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah bu buraya gelmez. Ben çok korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapacağım ben?
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birazdan sizlerle çıkacağız. Ve arkadaşlar bakacağız. Bakalım Rod nerede? Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş çıkalım. Rod duymasın. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın daha yeni buradaydı. Hatta buraya bir sürü bıçak bırakmış. Bakın. Burada bir sürü bıçak var. Evet arkadaşlar. Burada bir sürü bıçak var. Şimdi arkadaşlar sizlerle. Arkadaşlar nereye baksak? Banyoya bakalım, banyo. Banyoda yok. Evet arkadaşlar. Evet. Burada da yok. Nerede oğlum ya? Koridorda. Arkadaşlar koridorda. Durun arkadaşlar koridorda. Televizyonu kapatayım. Evet arkadaşlar. Şu an koridorda. Oğlum ya ne yapacağım ben? <gasps> Arkadaşlar. Rod oraya bir şey bırakmış. Bakın. Ne? Beni bulmak istiyorsan aşağı in. Oğlum aşağı ineceğim. Bakın hatta burada bir şey var. Bakın. Durun tam göstereyim bakın. Herhalde bu Rod. O da onun burnu. Büyük burnu. Oğlum ne yapacağım ben? Aşağı in diyor. Arkadaşlar aşağı ineceğim herhalde. Ama arkadaşlar bir şey olmaz mı? Arkadaşlar sizin için aşağı ineceğim. Sizin için. Rod burada değildir inşallah. Evet arkadaşlar. Işık açıldı. Arkadaşlar bakın. Rod'un karavanı. Bakın Rod'un karavanı burada.
Evet arkadaşlar, şu an geldik. Ve bakın arkadaşlar, aşağı indim ve Rod'u gördüm. Evet arkadaşlar, dondurmacı Rod'u gördüm. Evet arkadaşlar, şimdi gene sizlerle arkadaşlar oraya bakacağız, mutfağa. Şu an mutfakta, sessiz olalım. Oğlum ne yapıyor orada? Buraya giriyor. Kaç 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 kaç. Kaç, kaç, kaç. Evet arkadaşlar. Oğlum. Ananı satayım lan. Oğlum dur, şu K D elimi alayım. Evet arkadaşlar. Oğlum ananı satayım. Oğlum o kapıyı kapıyı kapat. Oğlum kapıyı kapatmayı. Ananı satayım, kapıyı kıracak. Arkadaşlar kapıyı kıracak. Oğlum kapıyı kırmaya çalışıyor. Hayvandır ya. Arkadaşlar hayvan mı bu? Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben saklanacağım. Evet arkadaşlar, ben saklanacağım. Bakalım Rod gelecek mi? Evet arkadaşlar. Şimdi kamerayı bir yere bırakacağım. Evet arkadaşlar. Kamerayı buraya bıraktım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an gelmedi değil mi? Orada mı? Orada mı arkadaşlar? Arkadaşlar orada mı? Arkadaşlar, arkadaşlar kapıyı kırmaya çalışıyor. Arkadaşlar şu an kapıyı kırmaya çalışıyor. Evet. Oğlum. Arkadaşlar kapıyı kırmaya çalışıyor şu an. Evet. Şimdi arkadaşlar ben saklanacağım. Arkadaşlar Rod kapıyı açmaya çalışıyor. Ben saklanacağım. Kapıyı açtı. Şu an orada. Evet arkadaşlar. Şu an orada. Ben gizli gizli kaçacağım. Evet arkadaşlar. Evet. Ananı satayım. Arkadaşlar. Ha, ananı satayım. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Ananı satayım. Aa!